Adı BAFRA Beyi. iki bin yirmi bir yılının altmış beşinci tayı. Doğum tarihi yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir. Babası Atom Karınca, annesi Bafralı. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz altmış dört santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Kapaklı Can, Mazlum Ağa, Bitirim Karınca, Hanım Sultan, Atom Saçan, Atom Bombası, Oğul Şah, Para Saçan, Dinç Bey ve Atom Adam isimli taylarla babadan, Eylül Nisa isimli tayla anadan kardeştir.